Sevgili arkadaşlar merhabalar. Bugün telefon şarj tutucu yapıyoruz. Kolay, pratik bir şekilde nasıl yapılır size bunu anlatacağım. Kumaşımı gördüğünüz gibi ayarladım ve ters taraftan ikiye katladım. Cetvelimi alıyorum. En olarak on iki buçuk santim, boy olarak da otuz beş santim belirledim. Onları işaretledim ve kalem yardımıyla da çizdim. Kalıbımız bu arkadaşlar. Bu kadar kolay. Şimdi hemen dikim aşamasına geçiyoruz. Ayrıntılarıyla nasıl dikeceğiz, ne yapacağız sizlere onları anlatacağım. Evet arkadaşlar, şimdi kalıbımızı oluşturmuştuk. Eni on iki buçuk santim, boyutu da otuz beş santimdi. Şimdi belirlediğim yerlerden, çizdiğim yerlerden ben hemen dikiş makinesinde diktim. Kumaşımın ters tarafından diktim. Şimdi burada gördüğünüz gibi boşluğumuz var. Buradan kumaşımızın doğru tarafını çevireceğiz arkadaşlar. Hemen doğru kısmını çeviriyoruz. Çok kolay, gördüğünüz gibi yapmanız gereken sadece uzun bir dikdörtgen çizmek ve onu dikmek. Şimdi kumaşımın doğru kısmını çevirdim. Bu boş bıraktığım yeri arkadaşlar hemen şu şekilde düzgün bir şekilde uç kısımlarını iç tarafına katlıyorum. Gördüğünüz gibi katladım. Evet. Kalıbımız hazır. Şimdi arkadaşlar e, telefon şarj tutucumuzun asmak için gerekli olan kısmı bu şekilde ben hemen kumaşımı katladım ve gördüğünüz gibi doğru tarafından, kumaşımın doğru tarafından diktim. Şimdi bu biraz uzun olmuş tabii. Hemen şunun uzun olan kısmını makas yardımıyla şu şekilde hemen kesiyorum. Gördüğünüz gibi bu şarj tutucumuzun asmak için gerekli olan kısmı. Şimdi kumaşımın doğru tarafını çevirdim. Bu boş kalan kısmının uç kısımlarını içine katladım ve bunu da buraya yerleştirdim. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben hemen dikiş makinesinde bunu bu şekilde yerleştirdikten sonra hemen dikiş makinesinde burayı dikeceğim. Diktikten sonra da arkadaşlar şu şekilde Kumaşımı katlayacağım. Buradan dikeceğim. Diktikten sonra da bakın bu uç kısmını üstüne katlıyorum ve dikmeye devam ediyorum. Oraya kadar dikiyorum ve içine telefonumuzu yerleştirip çok rahat bir şekilde artık telefonumuzu şarj edebiliriz. Telefonunuzu şarj ettikten sonra bunu farklı bir şekilde nasıl değerlendirebilirsiniz? Şarj aletinizi katlayıp bunun içine yerleştirip o şekilde de kaldırabilirsiniz. Ben hemen dikme işlemimi gerçekleştiriyorum ve tekrar dönüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar çalışmalarımız bitti. Gördüğünüz gibi dikme işlemini de gerçekleştirdik. Makinede hemen ben diktim ve çalışmamız bitti. Buraya hemen telefon yerleştirmek istiyorum. Bir de o şekilde görelim. Bakın telefonumuzu da çok rahat bir şekilde yerleştirdik. Güzelce telefonunuzu artık rahat bir şekilde şarj edebilirsiniz. İki tane diktim ben. Bir de telefonumuzun şarj aletini kaldırmak için kullanacak. Şarj aletimizi kaldırmak için de arkadaşlar bunu kullanabiliriz. Şarj ettik telefonumuzu. Şarj aletimizi katladık. Tekrar içerisine koyup kapatıp çekmecemize koyacaksak çekmecemize, başka yere koyacaksak da başka yere bu şekilde şarj aletimizi de içine koyup kaldırabiliriz. Gerçekten çok güzel ve kullanışlı bir çalışma. Şimdi bir de telefonumuzu prize takalım, şarj edelim. Bir de öyle görelim bakalım nasıl olmuş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar artık telefonunuzu şarj ederken çok rahat bir şekilde şarj edeceksiniz. E, telefonumu işte prize taktım. E, kablom küçük kaldı. Telefonu şimdi nereye koyacağım? Bir sandalye bulayım, bir masaüstü bulayım. Artık böyle dertlerimiz yok. Çok güzel bir şekilde, çok rahat bir şekilde telefonumuzu şarj ediyoruz. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.